Evet Burak'cığım, ne yapalım, biraz ilkokul çağına çok az değinebilir miyim? Hani konu bebekler ama
Nasıl istersen Senemciğim, istersen oraya da geçelim ama şöyle bir şey yapalım mı? Hep tuning'den, hep tuning'den, evet geri dönüşten söz ediyoruz ya, belki bu noktada dinleyicilerden soru ve yorum alarak gidebiliriz.
soru alalım. Bence de.
Sonra ilkokul dönemiyle ilgili de seve seve konuşuruz.
Az önce Edu, Edu tabii ben Edu diye yazıldığı için isim, özür dilerim. Bir el kaldırmıştı, sonra indirdi. Yanlışlıkla mıydı yoksa vaz mı geçti bilemedim.
Bir de şunu öğrendim ben şeyde Senemciğim, onu da söyleyeyim. Bunu teknik olarak da bir yerde hem okudum hem de pratik yaptım. Dersleri de biz tabii o zaman tıp fakültesi derslerini de biz bunu böyle verdik. Yani sen de öyle verdin. Hepimiz o dersleri de benzer bir şekilde yaptık. Yani biz hem bir taraftan hekimiz, tıp doktoruyuz, hem de bir taraftan da hocayız, eğitimciyiz. Bunlar da devam etti. Ailelere bilgiler verdik. Onlarla toplandık. Ben şeyi çok önemsedim. Hatta bir miktar zorladım da çocukları. Ekran açılacak dedim. <laughs> Yani ekran açılacak. Ben de sizi göreceğim ki o bir bende de bir karşılıklılık oluştursun, etkileşim oluştursun. Hele hele otizm anlattığım zaman.
Evde ekran karşısında olduğunu zannettiğin ama ekran kapalıyken başka işler yapan bir ergenin ders dinleyişine tanık olduğun için de olabilir herhalde.
<laughs> Olabilir. Ee, yorum yok ama yok yani şey değildi. Genel anlamda hani hakkını yiyemem yani. Onu ben kendi adıma söyleyeyim.
O zaman ben kendi adıma söyleyeyim, odaya girdiğinde.
Ee, kendi adıma söyleyeyim ama yani kolay bir şey değil.
Evet.
Yani tıp fakültesi öğrencileri en yüksek puanla girmişler. Cerrahpaşa'nın öğrencileri. Hani ekran açtırdığım zaman şey, şunu söylediler. Hocam önce çok bozulduk, çok kızdık. Ben onlardan da geri dönüş alıyordum ama ya bir iyi geldi ya. Bir iyi geldi yani. Görülmek, görünmek, görmek iyi geldi.
Ama sen de aynalanmak istiyorsun yani duvara bakar gibi de ders anlatamıyorsun ki.
Kesinlikle ben bunu çok net söylüyorum. Samimiyetle söylüyorum. Yani hani o çok mekanik olacak bir yere okuyayım geçeyim. Bu değil ki. Etkileşime girmek istiyorum. Bunu söylüyorum zaten, söyledim gençlere. Bu arttı. İkinci öğrendiğim şey de şuydu. Hani özellikle eğitimlerde soru sorduğumuzda biraz beklemek. Hani şeydeki gibi değil. Yani o seminer salonundaki gibi değil.
Sınıftaki gibi.
Azıcık bekleyip görmek. Şimdi belki söz almak isteyenler e, daha rahat söz alabilirler diye umayım ben de.
Yok, e, henüz gelmemiş ama bekleme konusunda haklısın.
Mehmet Sunaoğlu el kaldırıyor galiba Senemciğim.
Evet.
Evet.
Merhaba Senem Hocam, merhaba Burak Hocam. Ee, bilgileriniz için teşekkür ederim.
Merhaba.
Az önce Senem, e, Öğrencinizim hocam.
Bir dakika. Ee, Öğrenciyle spor yapan sen değil miydin?
Evet. Evet hocam, bendim.
Çok hoş ya. Az önce senin dedikodunu yapmıştım.
Evet. Evet, e, bahsetmiştiniz. Bu bağlamda ben de kendi deneyimimi paylaşmak istedim. Hem de size aynı zamanda teşekkür etmek için. E, o çocuğumuz birinci sınıf öğrencisiydi ve dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu vardı. Aynı zamanda karşıt olma, karşı gelme bozukluğu da vardı. E, yani sınıfta sınıf öğretmenine, arkadaşlarına kök söktürüyordu. Vurma, dövme davranışları vardı. Teneffüslerde gene hem nöbetçi öğretmen arkadaşlara kök söktürüyordu. Ve bu süreçte çocukla ilgilendik. Elbette ki ilaç tedavisi iyi geldi. Aile de e, bu konuda değerli bir destek verdi. Psikoeğitim iyi geldi. Ama şu aşamada şunu öğrendim Senem Hocam. Çocuk şu anda üçüncü sınıf öğrencisi ve muhteşem. Yani var olan dönüşüm, çocuktaki dönüşüm, e, derse dikkatini verebilmesi, e, arkadaşlarıyla iyi bir uyumunun olması bana şunu öğretti. Evet, ilaç önemli, e, ailenin desteği elbette ki önemli ama en önemlisi sevgi, şefkat ve ilgiymiş. Yani bizim o yaptığımız fiziksel egzersizler beş altı dakika sürüyordu ama şunu fark ettim ki e, orada çocuğu kale almak, ciddiye almak, e, onun var olduğunu görebilmek çocuğa muhteşem e, geldi ve şu anda da gayet iyi. Çok iyi bir noktada. Bu
Tabii sen okul,
Bunları duymak ne güzel.
bağlamda size de teşekkür ediyorum.
Ne güzel bunları duymak.
evet, okulun rehber öğretmeniydi. Hani hiç de böyle bir şey yapması gerek, yani gerekmeyebilirdi.
Evet.
Yani sonuçta her hareketli çocuğun evine Zoom'dan misafir olup da ekran karşısında, ama o vaka özel bir vakaydı. Farklı özellikleri vardı tabii, şimdi şu tartışmak için uzun bir vaka ama sen de çok fedakar davranmıştın.
Evet.
Çalış, burada dinleyiciler arasında olduğunu bilmiyordum. Tesadüfen anlattım. <laughs> İyi oldu.
Evet.
Ee,
Evet.
Güzel oldu.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Senemciğim, biz de çok teşekkür ederiz.
biz
Yani Mehmet Bey'in bu katkısı çok hoş oldu. Ben de müsaadenle şeyi söyleyeyim. Ee, biz böyle çok mekanik biyolojik bir eğitimden çıkarak tıp doktoru oluyoruz. Sonrasında çocuk ergen psikiyatri.
Evet.
Senem bir taraftan da benim e, okul arkadaşım gibi, yani dönem arkadaşım gibi, yani bizim asistanlığımız da çok benzer aynı dönemlerde oldu. Biz de böyle hani tabiri caizse el ele tutuşup bu eğitimlere giderdik falan. Ama o zamanlar tek bir bakış açısı ya hani tıp doktorusun ne demek yani şimdi her şey nörobiyolojik, mekanik işte yani tıbbi bilimsel, bilimsel falan yani. Çok iyi bilmek falan önemli, mekanik. Ama o bildiğin şeyi nasıl aktarabileceğin önemli. Diğer tarafa yaklaştığın zaman da işte bunlar e, kanıta dayalı tıp değil, non bilimsel hani falan gibi bir yaklaşım. Böyle split çok yoğundu. Şu an mesela bunu duyabilmek ne kadar önemli, ne kadar kıymetli.
Hı hı.
Bir medikal tedaviyi başlamak, ilaç vermek, bir bilgi vermek, eğitim vermek ama bunu verirken, yaparken Mehmet Bey'in bahsettiği gibi o şefkatle, O kontak ile, o etkileşim ile verebilmek. Yani ancak o zaman bir şekilde karşıdakini aktarabiliyorsunuz. Verdiğiniz şey kıymetli oluyor. Bunların entegrasyonu çok önemli. Harika bir örnek oluşturdu bu Mehmet Bey'in örneği. Ben de kendisine teşekkür ederim.
Sağ ol Mehmetciğim, teşekkür ederim. Bu arada çok güzel iki soru geldi.
Ben de teşekkür ederim.
Bekleme süremizi doldurmuş olduk. Mehmet, bize çok da faydalı oldun. Hem anlattığın şeyle hem de süre açısından iki tane bebek sorusu aldık bu arada. Ee, sorabilir miyim Burak'cığım? Biri Burçin Şeyda'dan geldi.
Lütfen.
Covid geçiren annelerin bebeklerinden ayrılması. Bak bu noktayı atladık aslında, çok iyi oldu. Veya bebeklerin sadece emzirme zamanında maskeli anne afektiyle bir araya gelişlerine de vurgu yapabiliriz. Çok çok haklı. Bu maske aslında onu söyleyecektim ben, aklımdaydı, unuttum. Çocuklar afekt görmeyerek büyüdüler. Yani tabii tabii.
Mi? Bir dönem, bir dönem öyle. Mi diyorum çünkü. Şimdi e, Senemciğim onunla ilgili de bir baktığımda özellikle e, bu konuyla ilgili ilk başta Çin'den bombardıman şeklinde yayınlar çıkmış. Bir review, bir gözden geçirmede. E, çok haklısınız. İlk başta tabii ilk süreçte e, hem hamilelik risk faktörüydü hem de yeni doğum yapmış olmak risk faktörüydü. Düşünün işte biz demin anlattık böyle tekrar hatırladık Senem Hoca ile beraber o aşı yok, tedavi yok, bir şey bilinmiyor, edilmiyor. Yani bebeğe bulaştırsak ne olur? Bebek dayanıklı mı dayanıksız mı diye. Nörobiyolojik anlamda, fiziksel tıbbi anlamda izlem çalışmaları da yapılmış. Ee, bebeklerde de annelerde de hani o kısa süre, kısa bir dönem e, o reaksiyon kaybı olmuş olmasına rağmen fiziksel bir sıkıntı yok. Belli bir dönem sonra da izlemlemişler, gözlemlemişler. Hani çok yoğun eğer altta yatan böyle bir majör bir anksiyete durumu yoksa o kısa süreli ayrılık çok büyük problem oluşturmamış. Ama ilk etapta baktığımızda aslında bize neyi anlatıyor? Orta Çağ Avrupa'sını anlatıyor değil mi? Yani hatta belki biraz daha eskileri. Vebayı çağrıştırıyor. Yani o hani maske, kapalı, yüz görünmüyor, afekt yok gibi ama e, muhtemelen kısa bir dönem. Yani öyle düşünebiliriz. Şöyle, şöyle yani öznel düzeyde, özel düzeyde annesini kaybetmiş, babasını kaybetmiş, yakınlarını kaybetmiş ya da işte doğum sırasında vefat eden anneler, o çocukların şimdi Covid'i, Covid dönemini, pandemiyi hatırlamaları öznel olarak çok farklı olacak. Çok çok farklı olacak ama bu öznel travmalar, bireysel travmalar var tabii. Ama genele bunu çok yayar mıyız, yayamayız. Yani o maskeyle çünkü anne şeyde kalmadı. Çok fazla kalmadı. Çok çok ekstrem vakalar kaldı maskeyle yani bebeğin yanında ve kısa süreli kaldı. Çünkü bir dönem sonra şöyle de düşündüler. E, ya çocuğa, bebeğe bir şey olmuyormuş zaten. Küçük çocuğa bir şey olmuyor zaten. Muhtemelen bebek anneyi çok uzun süre maskesiz görmedi. Hastaneye yatan ve yoğun bakımda olanlar hariç tabii.
Tamam, o anneyi maskesiz görmedi ama şöyle bir şey var. Ee, çocuk parka gittiğinde, çocuk dışarı, yani şimdi yavaş yavaş alıştık, pandemiden biraz dışarı çıkmaya başladık.
Evet.
Vesaire falan. Şu anda toplumda halen daha maske. Şimdi küçük çocuklar şu anda bile doğanlar dışarı çıktıklarında aslında karşılaştıkları sadece göz. Hani bunlar toplum etkileşimlerinde, belki hani anaokulu etki, kreş etkileşimlerinde, e, belki sokağa çıktıkları etkileşimlerde afeksiz bir yüzle karşılaşıyorlar.
Evet. Hı hı.
Aslında bunun uzun vade sonuçlarını da bilmiyoruz. Mesela ben o klinikte çocuk muayene ederken e, birçok riski göze alıyorum belki, işte camı bacayı açıyorum. Hani kesinlikle ergenlerde maskeli olsam da ilk üç yaş bebekte maskemi çıkarıp çıp muayene etmek zorunda kalıyorum. Çünkü benim afektimi görmesini istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğun maskesini çıkarıyorum, onun afektini görmek istiyorum. Hani e, gibi. Bunlarda da bazen risk alıyorsun. Şimdi omikron biraz daha hafif risk alıyoruz vesaire gibi şeyler olsa da risk alıyoruz yani. Ama ben maskeden afekt görememelerini şu anda dışarıda da düşünüyorum açıkçası.
Aldık. Evet. İlk dönemlerde Senemciğim böyle yavaş yavaş çalışmaya başladığımız süreçlerde yüz yüze görüşme, bir dönem fakültede, işte özel çalışma sisteminde her nerede olursa olsun çok mesafeliydik. E bir dönem sonra başladık tabii çalışmaya. Yani aşı yok o zaman, daha böyle bir hani tedavi yok falan. Ama hani birazcık daha alışkın olduğumuz bir süreçte e, çocuklar şimdi geliyorlar, böyle bir duruyorlar. Birkaç tane çocuğu çok hatırlıyorum, çok net hatırlıyorum. Koşup gelip annesi dur evladım yapma demeden sarıldı. Belli bir zamanda görmemiş şimdi.
Tabii.
E, küçük çocuklar maske takmıyordu. Dediğin gibi biz risk de alıyorduk bu bağlamda. O maskeli bir şekilde görmek yani şöyle bir şey yani evet kesinlikle hani kaliteyi düşürüyor. E, ama bu süre çok uzun bir süre değil diye düşünüyorum. Benim yani kanaatim bu. Tabii bilimsel bir çalışma bununla ilgili yapmadım, bilemiyoruz. İleriki dönemlerde gösterecek, süreç gösterecek. Çok büyük bir zarar verdi diye düşünmüyorum ama pandeminin getirmiş olduğu bir başka şey var ki, demin onun altını çizmeye çalıştım. Ekran maruziyeti çok arttı. Hadi ilkokul çocukları diyordun ya Senemciğim, yani bence ilkokul dönemi çocuklarında hani ekranın karşısına önce biz oturttuk. E B A T V, işte okullar, işte etkileşimler, internet üzerinden, internet üzerinden ata binme dersi vardı bir ara. Yani hani düşün, düşün yani, yani birçok şey böyle ekran üzerinden oldu. Yani çokça ekran karşısında e, çocuk kaldı. Bir dönem sonra olmadı.
Giderek de artacak. Yani kaçınılmaz. Senin, sen demin dediğin logaritmik terimi var ya, hani bu çok logaritmikte gidecek. Burada e, bir bebek sorusu daha var. E, pandemide doğan, bu da çok güzel bir soru Elmas'cığım, teşekkür ederim. Pandemide doğan bebekler için gelişim norma, normları sizce süreçte değişecek mi? Yani mesela iki yaş dil ve sosyal beceri düzeyini yakalayamamış bir bebek için ama pandemide doğdu mu diyebilecek miyiz? Yani bizim hani prematüre düzeltmeleri vardı ya, düzeltilmiş yaş gibi.
Hı hı. Hı.
Hani pandeminin de düzeltilmiş bir yaşı olacak mı? Nasıl öngörüyorsunuz diye soruyor.
Öngörü ve kanaat düzeyinde bir şey söyleyebilirim buna. Yani bilimsel çalışmalar bilmiyoruz, daha sonraki yıllarda muhtemelen çıkacak. Yani benim kanaatim sadece pandeminin, eğer çok büyük bir majör travma yaşanmadıysa, anne kaybı pandemi işte Covid nedeniyle olmadıysa, ciddi bir ekonomik sıkıntı olmadıysa ki biz şimdi ruhsal faktörleri etkileyen en önemli şeylerden bir tanesi, en önemli parametrelerden bir tanesi de ailenin yaşamış olduğu ekonomik problem olarak görüyoruz. Bunu da söyleyelim.
Evet, konuşmuştuk. Evet.
Parantez içinde bunu da söyleyelim. Şimdi bu gibi böyle majör çok büyük bir sıkıntı yoksa benim kanaatim sadece bu pandeminin çocuklarda böyle bir e, nörogelişimsel açıdan e, işte standart sapma gibi biraz daha böyle hani düzeltmeye götürecek bir faktör olmayacağı yönünde.
Hı hı.
Bu benim kanaatim ve klinik gözlemim. Bilmiyorum Senem Hocam, sen ne dersin?
Ben de şunu ekleyebilirim. Senin söylediğin o majör travma ve ciddi ekonomik sıkıntı, bir de biyolojik bir, genetik bir yapısı yoksa çocuğun alttan gelen. Ben Evet.
O zaten varsa var. Yani pandemi dış değişken olmuş olmayacak.
Evet. Bunlar yoksa pandeminin e, ben de majör bir faktör olacağını düşünmüyorum. Çünkü çok hızlı yapılandık, çok hızlı ayağa kalktık, çok uyu-, uyum sağladık. Gerekmeyecektir. Ama yine de hani değerlendirirken e, bu çocuğu pandemide doğdu diye düşünmek lazım. Ama zaten tüm iki, tüm o yaş grup çocukların e, kendi içerisinde de pandemiye doğduğunu düşündüğümüzde kendi aralarında da ister istemez bir norm benzerliği de oluşacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden akılda bulundurulabilir değişkenlerle beraber birkaç aylık sapmalar tolere edilebilir ama daha majör sapmalarda yine sorun varmış gibi düşünmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, bence bebekle ilgili o zaman biz başta pandeminin olumsuzluklarını, teşekkürler Elmas sana da, pandeminin olumsuzluklarından vesaireden bahsetmemize rağmen geldik konuyu aslında korkmayın sandığınız gibi de değil, bir şeyin ortaya çıkması için çoklu da faktör gerekiyor ama geniş düşünün, detaylı düşünün, e, aileyi paniğe kaptırtmayın gibi bir mesaj da vermiş bulunmaktayız. Hani biz klinisyen olduğumuz noktada tabii ki çok yönlü ve paranoid, paranoid bir düşünce yapısıyla yaklaşabiliriz ama vereceğimiz mesaj çok da korkmaya gerek yok şeklinde olacaktır herhalde diye düşünüyorum. Şimdi e, ilkokula gelince, şimdi ekranı ilkokula bir türlü gelemiyoruz.
Hı hı.
Ekranın çocuktaki artmasının da tabii farklı bir şey var. Mesela özel eğitim çocukları yine, hani E B A sadece normal gelişen çocuklar için değil, özel eğitim için de çok hızlı bir takım materyaller üretti. Özellikle ilgili bakanlık çok materyal üretti. O çocuklar da ekran karşısına çok çabuk geçtiler. O çocuklar için de bir şeyler yapılmaya başladı. Tabii biz otistik çocuğu ekrandan kaçıralım derken işte özel eğitimini bu sefer ekran karşısında almak gibi bir şey gündeme geldi.
Hı hı. Hı hı.
Ama orada da yine parantez açıyoruz. Biz e, teknolojiye içerik anlamında bakacak olursak, e, teknolojiyi eğer elektronik bebek bakıcısı gibi kullanmıyorsa, hani elektronik bir bebek bakıcısı gibi ver eline telefonu çocuk sussun ya da ver eline telefonu yemek yesin e, gibi kullanılmadığında ben onun da görece riskli olamayacağı kanaatindeyim. Sen ne düşünüyorsun bu noktada?
Ya tabii düşün, üzerine düşünmek lazım. Yani gözlemleri paylaşmak lazım Senemciğim ama ya ben biraz daha diğer taraftayım muhtemelen. Çünkü şöyle bir süreç gözlemliyorum. Yani bir e, yapılan çalışmalar da bunu göstermiş. Ekran karşısında kalma süresi uzadıkça içerikten bağımsız bir şekilde, ki içerik kesinlikle etkili, e, bu beyindeki o ödül merkezinin uyarılabilme kapasitesi daha düşüyor. Bu ne demek? Tolerans demek. Yani bağımlılık demek. Birincisi böyle bir e, durum e, söz konusu. E, ikincisi de klinikte şunu gözlemliyorum Senemciğim, bu çok net. Yani zaman zaman bunu odada da görüyorum. Çocuk hipnotize oluyor. Hipnotize oluyor resmen. Yani bir hipnotizasyon söz konusu. Böyle bir durumda da yani zaten bir dikkat fonksiyon problemi çıkıyor ortaya. Hem odaklanmayla ilgili ya hiper odaklanma, aşırı odaklanma durumu var o elindekine, dışarının çok belirgin bir şekilde bastırılması. Ama o ekranı bıraktıktan sonra da bu durumdan uzaklaşamama süreci var. Dolayısıyla yani bunun e, dozunun kesinlikle çok iyi ayarlanması gerektiğini düşünüyorum. Ama e, bir madde bağımlılığı gibi, yani bu işe e, başlandıktan ya da belli bir dozu geçtikten sonra ya tamam çok da sorun değil falan demek çok kolay olmuyor. Çok mekanize bir hale getiriyor. Şimdi teknik olarak baktığımızda içerik üreticiler bize şunu söylüyor teorik olarak. Burada bir bilgi var. Burada onun faydasına bir şey var. Hatta reklamcılar, e, bu, bu süreç içinde benim pandemide çok ilginç bir reklamcı arkadaşlarım oldu bayağı bir böyle şeyler çeşitli platformlar üzerinden. Reklamcılar hatta şöyle bir mantıkla, şöyle bir yaklaşımla şey yapıyorlar. Şunu kaçırmayın. Yani bunu alın değil bakın. Bunu alın değil. Yani satarken işte şu, şu cihazı alın değil. Bunu siz kaçırmayın gibi yani bir yaklaşımla benzer benzer bir şekilde e, çocuklara ve ergenlere verdiği mesaj da benzer bir şekilde o içeriklerin. Sözün özü bağımlılık, bağımlılık oluşturma, dikkat fonksiyonlarını bozma, empati kabiliyetini ya da projektif identifikasyon, ötekiyle özdeşleşim ya da theory of mind, ötekinin zihnini okuyabilme kapasitelerini giderek azaltıyor diye düşünüyorum. Söz konusu içerik Varsayalım ki bir bilgi alma olsa bile, bu çok karlı gibi görünse bile, içerik faydalı gibi görünse bile, az evvel böyle seninle sohbetimizin başlangıcında söylediğim gibi o bilgiyi kullanabilecek akıllı, yani verileri, kapasiteyi, afektif yanı azaltmış oluyor. Çok uzatmayayım. Benim genel yaklaşımım bunu sıfıra indirmek mümkün değil. Böyle bir şey de asla söylemiyorum. Ama yani belli bir dozda tutabilmek çok önemli. Bizi kimin yönettiğini, o içeriklerin nasıl üretildiğini, aslında içeriği kullanan kişinin kim olduğunu bir başka deyişle, bizim orada oyun oynarken asıl oyuncu bizim olmadığımızı, programcının oyuncu olup bizi bir oyuncak gibi oynadığını unutmamak lazım. Bu çok böyle geniş bir şey gibi gelebilir. Çok böyle ne bileyim radikal bir cümle gibi gelir, konservatif yaklaşım gibi gelebilir ama giderek insanlar buraya yaklaşmaya başladılar.
Yok.
Özellikle mesela şeyler var. Bir de onu söyleyeyim klinik deneyim olarak. Bu alanda gerçekten oldukça iyi, oldukça başarılı, oldukça derinleşmiş, hem statü olarak hem ekonomik olarak oldukça iyi noktada olan ailelerin çocuklarını görüyorum. Onlar mesela baya baya başlangıçtan sınır koyuyorlar.
Tabii tabii. Şimdi aslında ben sana yüzde yüz katılıyorum.
Biliyorlar yani.
Yüzde yüz katılıyorum. Ee, orada e, süre adı tabii ki içerik e, daha önemli, süre önemsiz gibi bir mesaj değil orada söylemek istediğim ama e, kontrollü kullanımı ile ilgili bir sıkıntı olmayacağı noktasındayım. Orada da ihtiyacı karşılayıp geri çekilmek. Hani orada çocuğun belki eğitimini aldın, dosttan sonra ekranı kapamak. Hani orada ekranın kalanını da bırakmamak gibi diye kastetmeye çalışıyorum.
Ya mutlaka öyle. Bir de şeyi de belki söylemek lazım şimdi. Öz eleştiri de yapmamız lazım. Belli bir sistemin içine biz de giriyoruz. Biz yetişkinler belli bir dönem sonra yoğun bir tempo, yoğun bir tempo, yoğun bir tempo giderek artan bir böyle sürekli yoğunlaşan temponun içinde bir dönem sonra tırnak içinde kendimize vakit ayırıyoruz. Kendimize vakit ayırmak anlamında biz yetişkinler, ebeveynlerden söz ediyorum. Bir dönem sonra da hani çocuğun orada olmuş olması, ah, tamam hani biraz daha olsun bir kafa dinlemek gibi de oluyor. Bu fark edilmiyor. Yani giderek böyle bir desensitizasyon, duyarsızlaşma şeklinde giderek artabiliyor. Yani biz sağlık çalışanlarının hani gördüğümüz şeyi koruyucu hekimlik anlamında söylemesi gerektiğini düşünüyorum. Yapılır yapılmaz, uygulanır uygulanmaz, kolaydır kolay değildir başka bir şey. Ama bu bir kısır döngü. Buna bizim en azından biraz kafa yormamız, zihin yormamız ve gördüğümüz şeyi kendi aramızda tartışmamız ve aktarmamız gerektiğini düşünüyorum koruyucu hekimlik anlamında.
Evet, bence Burak hani e, ilkokul, ortaokul, lise ve ergene geçmeyelim. Belki seninle başka bir ortamda, belki Instagram ortamında. Çünkü biz oraya bir türlü gelemedik ve gelmeyelim de. İçimden öyle geldi.
Bebekti konumuz ama zaten.
Evet, evet gelmeyelim de bence de kendi şeyimizden vazgeçmeyelim.
Konumuz bebek.
Kendi e, söylediğimiz şeyden. Oraya geçmeyelim, e, bebekte kalalım. Çünkü hani ilkokul, ortaokul, lise daha bir farklı tecrübelerim var. Farklı söyleyeceğim şeyler var.
Çok, çok.
O zaman senden ben şey sözü alabilirim. Hani orta öğrenim ve belki ergenlik adına bir Instagram söyleşisi yaparız seninle canlı yayına.
Evet.
Olur.
Senemciğim seve seve. Biz yıllardır hep yapıyoruz bunu zaten.
Evet.
Senle yapıyoruz, Koray'la yapıyoruz, Burcu'yla yapıyoruz, sen, e, e, Nursu'yla yapıyoruz.
Evet. Belki şey üçlü dörtlü sohbet bile olabilir o Instagram sohbeti ya da e, üçlü dörtlü bir Zoom sohbeti olabilir.
Yaparız.
Aslında evet. Burcu az önce güzel bir geri bildirim yapmış. Çok hoş sohbet ediyorsunuz diye Hoşar Beşer'den atmış.
Öyle mi? Ben görmedim.
Ben gördüm, ekranıma düşüyordu. Hatta WhatsApp'ı kapattım.
<laughs>
Ee, sağ olsun. Belki öyle çoklu bir sohbet yaparız. Olabilir. Hoşar Beşer grubunun sohbetini yaparız.
Olur.
Olabilir.
Ben bu Burcu'nun kulağını çınlattık. Burcu Hoca'ya da, Burcu Özbaran Hoca'ya da buradan sevgilerimizi gönderelim.
Evet. Evet. Evet, soru yoksa aslında bence sohbetin tadı yeterli geldi bana. Ee, chatten de bakıyorum, sohbet şey teşekkür var. Ee, soru yok gibi gözüküyor. Ee, birkaç dakika bekleyebilirim. Ee, sonra da vedalaşabiliriz. Bence gayet keyifliydi. Tadında bırakmakta fayda var diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Tadında bırakmakta fayda var. Ben de çok teşekkür ederim Senemciğim davetin için.